Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda kardeşlerim öncelikle silah nasıl yapılır onu göstereceğim size. Silahlara nasıl tılsımlama yapabiliriz, nasıl en güçlü seviyeye çıkarabiliriz onu göstereceğim. Bu tılsımlama büyülerini nasıl öğrenebiliriz onu göstereceğim. Ayrıyetten hali hazırda benim kullanmak istediğim silahları legendary yapacağız. Yani statlarını, güçlerini yükselteceğiz. Bir üst seviyeye çıkaracağız. Bunun için isterseniz gelin önce size tılsımlamadan başlayalım. Tılsımlamayı nasıl öğrenebiliriz? Onu göstereyim size. Nereye geliyoruz? Bakın, tılsımlama tezgahı. Buraya geldik kardeşlerim. Tılsım çıkarma. Şimdi tılsım çıkarabileceğimiz silahlarımız burada. Tılsımları nasıl çıkarıyoruz? Ee, bu da silahı yakarak oluyor. Mesela Akçay baltası öğren dedim. Bu nesneyi imha edip tesirlerini öğrenmek istediğinize emin misiniz? Evet dediğimizde bakın, kuvvet hasarı tılsımlamayı öğrendim. Mesela ay hasarı. Sessiz aylar tılsımını öğrendim. Buz hasarı. Ayaz hasarını öğrendim. Buraya gelelim. Bunu yapalım bakın. Efsun hasarı. Silahlarımızı Efsun hasarını verdiğimizde özellikle büyücülere karşı mesela vurduğunuzda yakın veya okla veya yakın silahlarla efsunları gidecek. Dolayısıyla size büyü yapamayacaklar. O şekilde mesela bu felç etme, bu çok iyi mesela ben bunu okuma yapacağım. dört saniye için felç etme ihtimali varmış. Bunu yaptık. Tamam. Şimdi gelelim nesneye. Ne yapabiliriz? Abanoz yayı. Abanoz yayından yeni bir yay yapalım. Ne yapabiliriz? Bakın ateş hasarımız var. Bu arada bakın şunu da göstereyim size. Şuradan bir çıkalım. Şimdi bunları yapmak için tabii ne lazım? Tılsımlama lazım. Tılsımlamayı yüz yaptıktan sonra burada işte fırtına, ayaz, ateş. Bunların hepsini fullemeniz lazım. En sona geldiğinizde de aynı eşyayı iki tılsım koyuyorsunuz. Yani bir silaha iki tane şey koyuyorsunuz. O çok önemli. Girelim buraya şimdi tekrardan. Ayrıyeten kardeşlerim bir de şu da var bakın, bir de bunun iksiri var. Hemen iksirlere gelelim. Bakın tılsımcının iksiri. Şimdi bir deneyelim. Buradan ne kadar olacak kuvvetleri. Nesneye gelelim. Abanoz yayı. Tılsımlamada ben ateş hasarı ve felç etme olsun istiyorum. Buradan bunun gücünü ayarlayabilirsiniz. otuz sekiz puanlık hasar versin istiyorum. Ayrıyetten felç etme olsun. Bir okçu için bu çok iyi bence. Şöyle. Şöyle yapalım. Ruh cevheri de kocaman yaptığımızda bakın. yetmiş yedi, otuz sekiz, beş saniye. Şimdi buradan bir çıkalım, bir de iksiri basalım.
İksiri bastık. Bakın sağımıza solumuza. Hemen abanos zaman ateş hasarı otuz sekiz, kırk üç oldu bak. otuz sekizde kırk üç oldu. Felç etme beş saniyede bu artmadı. Önemli değil. Ruh çevirdi. Kocaman şöyle ruh cevheri de şöyle bir yapalım. Heh, dursun zaman. Şimdi kocaman ruh cevherini seçerseniz silahınızın şarjı çok fazla yüksek, çok fazla olacak yani. Çabuk bitmeyecek. Minik ruh, mini ruh cevheri seçerseniz çabuk bitecek. Şöyle bir avantajı ve dezavantajı var. Minik mini ruh cevheri seçtiğinizde şarjınızı doldurması çok basit olacak. Ama kocaman ruh cevheri seçerseniz şarj kapasitesi çok yüksek olacak ve mini ruh cevheri ile doldurmaya çalıştığınızda şu kadar dolar. Çok az dolar. Yani kocaman ruh cevherini seçerseniz tam doldurmak için yine kocaman ruh cevherine ihtiyacınız olacak. Bilginiz olsun. Şimdi eşyayı tılsımladık. Bakalım hemen. Silahlar. Bak kırk üç ateş hasarı. Ayrıyetten felç etme ihtimali. Oo, dağıttık etraf. Bir dağıtmam. Şuraya atsak. Şimdi silahımızı yaptık. Sıra neye geldi kardeşlerim? Silahı Legendary yapmaya. Bilek taşına geliyoruz. Silahları Legendary yapmak için. Neydi bendeki? Abanozi'ydi. Şimdi benden ne istiyor? Külçe abanoz istiyor. Bir adet. Bende yüz elli var. Hasarı kaçtı? yetmiş yedi idi. Şimdi bunu seçtiğimizde bak hasarı yüz yirmi iki oldu. iki bin yüz yirmi sekizden de üç bin beş yüz altmış sekize çıktı değeri. R'ye bastığınızda efsanemi yapıyorsunuz kardeşlerim. Başka neyi yapmak istiyorum? Mesela sürekli kullandığım ok. Bunu yapalım. yüz yirmi iki oldu hasarı. R'ye basıp işliyoruz. Buz koparan. Çok sevdiğim bir silah. Güçsüz kaldığı için artık pek kullanmıyorum ama. Mesela bülbül yayı. Bunu yapalım. doksan altı oldu hasarı. Kusursuz oldu. Hepsi efsanevi olmuyor. Kusursuz da oluyor bazıları. Şimdi gölgelerin yayı. <coughs> Pardon. Bu mesela silahı yüzde yirmi hızlı çekersin. otuz alıyor. Bak bu da çok güzel. Bunu da bir süre kullandım. Ama daha sonra daha iyisi gelince bak kana susayan. Mjolnir'den önce çok kullanıyordum mesela. Bunları bak otuz altıdan altmış bir oluyor. Çok iyi. Mehrune hançeri. Favori hançerimdir. yirmi sekizden kırk dört oluyor. Mjolnir otuz üçten elli dokuz oluyor. Rüzgar biçen sürekli böyle rakibinize vurdukça rakibiniz tökezliyor, size saldıramıyor. Çok güzel bir kılıç. yirmi sekizden elli üç. Bunların hepsinde bakın mesela Laskis.
Bayağı bir zehir damage'i vuran güzel bir yay. Bunu ne istiyor geliştirmek için? Bir tane külçe abonez, dört tane de iç üzümü istiyor. Bende otuz altı tane var. Dolayısıyla yapabiliriz. Bunun da hasarı yüz yirmi iki oluyor. Şafak pençesi. Külçe abanoz istiyor bir adet. Şafak söken. Bow of Shadows. Onu yaptım değil mi ben? Evet. Mesela Bow of Shadows'a geçelim. Benim canım yayım. Artık yüz yirmi iki hasarı var. Ve Sneak moda girdiğiniz zaman sizi görünmez yapan bir yay. Gerçi sırtımdaki ateş oku beni çok belli etse de kendisi de parladığından. Neyse, dağıtmayacağım etrafı. Şimdi sıra geldi zırhlara. Zırhları da efsanevi yapıp geliştirebiliyoruz. Bu da çalışma tezgahında oluyor. Şimdi bakın bende bayağı bir eksik var. Bunları tamamlamam lazım. Şöyle yapalım o zaman. Ben nereye koymuştum benim malzemeleri? Hı. Bütün malzemeleri buraya koymuştum. Şöyle bir hepsini alayım ben şuradan. Bu boş zaten. Şimdi gelelim. Eminim hepsini yapabileceğim. Evet, hepsi açıldı. Şöyle. dört tane vampir tozu, dört tane yengeç kıskacı, bir tane de deri istiyor. Ben de hepsinden yeterince var. Şimdi bunu seçtiğimizde bak altmış dokuzdan doksan dokuz oluyor. Neredeyse de iki katı oluyor değeri. İşleyelim. Kış maydanozu, deri, şahin tüyleri. Elf kulağı ve deri istiyor buna. dört tane ucube tırnağı, dört tane kaya midyesi, dört, e, bir de deri istiyor. Bunu. Mesela bu da işte Mjolnir'in yanında aldıkları. Mesela bak Sky Shard Ore hatırlıyorsunuz mu? O içeriği izlediyseniz orada demiştim. Bu her yerde bu Sky Shard'ın kaynağı vardı. Kazmayla kazarak kazanıp oradan şeyi çıkarıyorduk. Ee, külçe değil de neydi ya işte o kaynağı çıkarıyorduk. Sky Shard Ore. Onu çıkarıyorduk. Daha sonra onu işleyip bu şeyde kullanabiliriz diye düşünüyordum. İlla ki dedim bu varsa burada bir yerde kullanacağız. Bakın bunları geliştirmek için, efsanevi yapmak için istiyormuş. Şöyle kırk dörtten altmış beş oluyor. Şöyle yapalım. Umarım hepsine yeter.
Buna yeterince Sky Shard'ım olmadığı için yapamayacağım. Bir taneden kaybettik. Tüh. Ama size nasıl yapıldığını gösterdim en azından kardeşlerim. Silahlarımızı geliştirdik. Nasıl tılsımlama yapılır onu gösterdik. Ayrıyetten silahlarımızı ve zırhımızı da geliştirdik. Umarım işinize yarayan bir video olur kardeşlerim. Silahlarınızı, zırhlarınızı bu şekilde geliştirebilirsiniz. Tabi, e, şeyleri, zırhları, silahları geliştirmek için de demirciliğinizin gelişmiş olması gerekiyor. Neredeydi o? Hı, bak burada. Mesela elf demirciliği, elf silahlarını, pullu ve levha zırhları. Abanoz nerede? Abanozları da geliştirmek için. Heh, bakın mesela abanoz silahları ve zırhları çok iyi oluyor. Dediğim gibi bunları da geliştirmeniz gerekiyor bu yaptıklarımı yapabilmeniz için. Videoyu burada sonlandıralım kardeşlerim. Umarım, umarım işinize yarayan bir video olur. Beğendiyseniz beğeni atmayı, abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Yeni içeriklerle devam edeceğiz. Creation bölümündeki o ücretli ücretsiz yeni gelen içeriklerin hepsini videosunu yapmaya çalışacağım. Sonra görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?